Dünya üzerinde milyarlarca insan var olma mücadelesi verdi. Bu mücadeleyi verirken birçok birikim elde ettiler. Bu birikimi nesilden nesile aktararak kendilerine ait kültürler oluşturdular. Toplumların devamını ve toplumsal düzeni sağladı. Kültür, toplumlar tarafından gelenekler yoluyla yaşatılmaya devam ettirildi. Bazı kültürler zamanla yok oldu. Bazı kültürler hala yaşıyor olsa bile modern yaşam koşulları bireysel kopmalara neden oldu. Günümüzde hala kültürünü devam ettiren birçok topluluk var. Bunlardan en önemlilerinden bir tanesi Romanlar. Dünyaya yayılmalarını sağlayan Firdevsi'nin Şehnamesi'nde belirttiği gibi 420 yılında Hindistan'ın Karaçi bölgesini terk edip göç eden 12.000 kişilik Luri halkı. Bu en fazla kabul gören teori. Romanlar göç ederken kültürlerinden asla kopmadılar. Kültürlerini devam ettirdiler. Hatta aksine gittikleri yerlerdeki kültürü de etkilediler. Renk kattılar. Dans ve müzik romanların ayrılmaz bir parçası oldu. Arap Yarımadası ve Kuzey Afrika'da Batılılarca oryantal denilen dansları ile Türkiye'de roman havası ile İspanya'da İspanyol halk müziklerinden esinlendiler, kendi müzikleriyle harmanlayıp flamenko'yu ortaya çıkardılar. Dünyaca ünlü müzik grupları kurdular. İnsanlara ve kültürlere neşe kattılar. Göç ettikleri yol üzerindeki en önemli duraklarından bir tanesi Bulgaristan oldu.
Yaşadıkları çoğu ülkede olduğu gibi içlerinden bazılarının yasa dışı faaliyetleri nedeniyle toplum tarafından dışlanmaları ve iş bulmakta zorlanmaları, kendilerinin de kendi toplulukları içerisinde yaşama isteği, kültürlerini yüzlerce yıldır bozulmadan devam ettirmelerini sağlayan etkenlerden birisi oldu. Ama bu durum hayatlarını idame ettirme açısından zorluklar yaşatıyor. Bu nedenle Bulgaristan'ın Avrupa Birliği'ne girmesinin ardından çoğu Roman başta İngiltere olmak üzere çeşitli Avrupa ülkelerine dağıldı. Bulgaristan'da yaşayanlar ise geleneklerini devam ettiriyorlar. Kendi toplumlarından olmayan biriyle evlenmiyorlar. Evliliklerini kendi içlerinde yapıyorlar. Bulgaristan'daki Romanlar bunun için farklı bir yöntem bulmuşlar. Evlilik çağına gelmiş kızlar babaları tarafından Bulgaristan'daki Stara Zagora bölgesinde bulunan alana götürülüyor.
Mira, pero ¿por qué tú haces eso? Diana, vieja.
Debería tener la cámara.
Y después cuando yo te pago las cosas siempre me devuelves el dinero.
Making the most of it, right?
Cuando yo te pago las cosas siempre me devuelves el dinero. Sí, la otra vez. Es lo mismo. Sí, es lo mismo.
Bulgaristan'ın her yerinden gelen genç erkekler ise bu kızlarla tanışma imkanı buluyor. Tanışıp anlaşan ve birbirini beğenen çiftler için ikinci ve en önemli aşama başlıyor. Beğendiği kızla evlenmek isteyen erkeğin bir nevi bizim başlık parası diyebileceğimiz ücret konusunda kızın babası ile anlaşması gerekiyor. Kızın teninin beyaz olması, gözlerinin renkli olması, boyunun uzun olması fiyatı arttıran etkenlerden. 20 yaşından sonra ise kızların fiyatı düşmeye başlıyor. Ortalama fiyat 10 bin 20 bin leva arası. Geçtiğimiz senelerde beyaz tenli ve renkli gözlü bir kız için 40 bin leva ödendiği söyleniyor. Burada bu yöntem ile evlenen çok kişi olmuş. Ama kızların kendisini bir eşya gibi hissettiği kesin. Her ne kadar bunu dile getiriyor olsalar bile bu duruma karşı çıkamıyorlar. Bu gelenek Avrupa'nın çoğu ülkesinde haber olmuş. Manşetlere taşınmış ve büyük tepkiler almış. Ama Bulgar hükümeti bunun bir gelenek olduğu gerekçesiyle müdahale etmiyor. Günümüzde bu gelenek devam ediyor. Sizce toplumlar geleneklerini sürdürmeli mi?
Yoksa yaşadığı ülkenin normlarına ayak mı uydurmalı? Ya da bazı geleneklerinden vazgeçmeli mi? Yorumu size bırakıyorum. Lütfen yorumlarınızı paylaşın.